Merhaba sevgili izleyiciler. Al-i İmran suresi 27. bölüm 15, 16 ve 17. ayetlerin meal ve tefsirleriyle devam ediyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 15. ayet. De ki, size bunlardan daha iyisini bildireyim mi? Takva sahipleri için Rableri katında altlarından ırmaklar akan ebediyen kalacakları cennetler, tertemiz eşler ve hepsinden önemlisi Allah'ın hoşnutluğu vardır. Allah kullarını tam manasıyla görmektedir. 16 ve 17. ayetlerin meali. Bu nimetler, ey Rabbimiz, biz gerçekten iman ettik. Günahlarımızı bağışla. Bu bizi ateş azabından koru diyenler, sabredenler, doğruluktan şaşmayanlar, huzurda boyun bükenler, hayır yolunda harcama yapanlar ve seher vaktinde Allah'tan bağışlanma dileyenler içindir. Tekrar alıyorum bu ayet-i kerimenin mealini. Bu nimetler, ey Rabbimiz, biz gerçekten iman ettik. Günahlarımızı bağışla, bizi ateş azabından koru diyenler, sabredenler, doğruluktan şaşmayanlar, huzurda boyun bükenler, hayır yolunda harcama yapanlar ve seher vakitlerinde Allah'tan bağışlanma dileyenler içindir. Azim olan Allah doğru söyledi. Evet sevgili izleyiciler, 15, 16 ve 17'nin tefsirleriyle devam ediyoruz. Size bundan daha iyisini bildireyim mi ifadesi insanları bir karşılaştırma yapmaya yöneltmekte. İnsan için dünya hayatında en cazip görünen şeyler nelerse ahirette takva sahiplerine sunulacak nimetlerin bütün bunlardan daha üstün olduğuna dikkat çekilmektedir. Bu mukayesenin ışığında insanlar dünya hayatında gelecekleri uğruna hali hazırda mevcut birçok imkandan yararlanmaktan kendilerini alıkoyabildiklerine göre asıl ve kalıcı olan geleceklerini ahiret mutluluğu düşünerek dünya hayatına ilişkin bir takım isteklerine de gem vurabilmeli. Fani bir hayata bile yön verebilen yatırım fikri kalıcı olan hayata hazırlıkta elbette önem taşımalıdır. Takva, Allah'a derinden saygı duyma ve bunun gereği olarak onun yasakladıklarından sakınma ve bunlara karşı korunmak için samimi kulluk çabası içinde olmayı ifade eder. Bu konuda bilgi için Bakara 197. ayette bakabiliriz. Cennet nimetleri ve insanlara orada verilecek eşler hakkında açıklama için gene Bakara 25. ayete bakabiliriz.
Ayetin sonunda Allah kullarını tam manasıyla görmektedir buyurularak Allah'ın kullarını bütün yaptıklarını ve aynı zamanda bu davranışlarıyla neyi amaçladıklarını, yani hem dış dünyaya yansıyan fiillerini hem de kalplerinde gizledikleri en ince ayrıntılarıyla bildiğine dikkat çekilmiş, ahiret hayatındaki ödüllerin ve bunlardan da önemlisi Yüce Mevla'nın hoşnutluğunun kazanılmasına gelişigüzel bir beklenti olmaması gerektiğine, bütün eylemlerin ve bunlara yön veren niyetlerin her şeyi eksiksiz gören ve bilen Ulu Yaratan'ın değerlendirmesine göre bir sonucu, ödül veya ceza olacağına işaret edilmiştir. Allah'ın hoşnutluğu anlamında gelen Rıdvan hakkındaki Tevbe suresi 72. ayete bakabiliriz. 16 ve 17. ayetlerin tefsiri. Bu ayetlerde önceki ayette anılan takva sahiplerinin ebediyet aleminin güzelliklerine layık olan kulların özelliklerine açıklık getirilmektedir. Ahlak ve tasavvufun temel kavramlarından olan sabır, acıya katlanma, sıkıntıya göğüs germe, insanın kendisini aklın ve dinin yapılmasını gerekli gördüğü işleri yapmaya veya yapılmasını yasakladığı, uygun bulmadığı davranışlardan uzak durmaya zorlaması, Allah'a tevekkül ederek ondan gelen sıkıntılara katlanma, kişinin hayırlı amacına ulaşma yönündeki direnci gibi anlamlarda kullanılır. Bakara suresi 153. Sadikun, doğruluktan ayrılmayan dürüst kişiler demektir. İslam ahlakçıları bu erdemli davranışı ifade eden sıdk terimi üzerinde önemli durmuşlar. Buna ayet ve hadislerin ışığında geniş açıklamalar getirmişlerdir. Bakara 177. Huzurda boyun bükenler diye çevrilen kanitun kelimesi itaat edenler, Allah'a ihlasla kulluk edenler, huşu içinde olanlar gibi manaları da gelir. Manalara da gelir. Bakara 238. Münfikun, harcayanlar, imkanlarını Allah yolunda sarf edenler demektir. Bakara suresi 254. Mustağfirun, yargılanma, bağışlanma dileğinde bulunanlar demektir. Kur'an-ı Kerim'de ve Hazreti Peygamber'in hadislerinde Yüce Allah'ın bağışlamasının ne kadar geniş olduğuna sık sık değinilir. İnsanlar günahlardan istiğfar etmeye ve onun engin bağışından asla ümit kesmemeye çağrılır. Zümer suresi 53.
Eshar, sehr ve suhr şeklinde de okunan seher kelimesinin çoğuludur. Seher şafaktan önceki vakti ifade eder. Hazreti Peygamber'in gecenin son bölümünü, özellikle fecirden önceki zaman dilimini ibadet, dua ve istiğfarla geçirmeyi tavsiye eden hadisleri bulunmaktadır. Gerek ayeti kerimeden gerekse işaret edilen hadislerden karanlıkların aydınlığa dönüştüğü, aynı zamanda uykunun en tatlı olduğu ve vakitte gafletten uzak olup kendini yoğun biçimde ibadete vermenin veya Allah'a yakarışta bulunmanın ayrı bir değere sahip olduğu anlaşılmaktadır. İbni Abbas'tan bu ayette geçen seher vakitlerinde Allah'tan bağışlanma dileyenler ifadesiyle sabah namazını kılanların kastedildiği rivayet edilmiş olup, Arap dilinde seher kelimesinin fecirden sonrasına da içine alır biçimde kullanıldığını gösteren şiirler bulunması bu anlayışı destekler ve niteliktedir. Öte yandan Muhammed Esed, Kur'an'ın affedilmek için ibadete başvurmayı günün belli bir vaktinde bağlamış olması anlayışının pek makul görünmediğini ileri sürmekte ve seher veya suhur kelimesinin kalbin nüvesi, özü, kalbin en iç deruni kesimi veya sadece kalp anlamına da geldiğine işaret ederek ayetin bu kısmına bütün kalpleriyle af dileyenler manasını vermeyi tercih etmektedir. Evet sevgili izleyiciler, 27. bölümümüzü okuduk. 28. bölümde görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.